Yukarıda verilen Birinci Dünya Savaşı'nın genel ve özel nedenleri olarak aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gruplandırılmıştır? Ham madde ve pazar yarışının artması genel bir nedendir. Neden? Çünkü savaşa katılan bütün milletlerin bir ham madde ve pazar arayışı vardı. Ve özel neden olabilmesi için iki ülke, iki millet arasında olması gerekir. Yine milliyetçilik akımının hız kazanması da genel nedenlerdendir. Ülkeler arası bloklaşma ve silah yarışı. Zaten adı üstünde de ülkeler arası demiş, bir genellik söz konusu. Bu yüzden genel nedendir. Rusya'nın pansilvalizm politikası. Bu Rusya ile alakalı, sadece Rusya ile alakalı olduğu için özel bir nedendir. Fransa ve Almanya arasındaki Alsas-Lorraine sorunu. Evet, Fransa ve Almanya arasında onlara özel bir nedendir bu da. 4 ve 5 özel, 1, 2, 3 genel. Bu da B seçeneğinde doğru cevabımız B seçeneği. Birinci Dünya Savaşı öncesinde yaşanan bazı gelişmeler Avrupa'da ve dünyada çeşitli kutuplaşma ve problemlere neden olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu bilgiye örnek olarak gösterilemez? Japonya'nın topraklarını genişletme düşüncesi. Evet, bu gösterilebilir. Balkanlardaki Slav-Germen çatışması. Evet, gösterilebilir. Wilson ilkelerinin yayınlanması. Bu net bir şekilde gösterilemez. Neden? Çünkü Wilson ilkeleri zaten Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra barış amaçlı Amerikan Başkanı Wilson tarafından yayınlanmıştır. Yani Birinci Dünya Savaşı öncesinde değil, sonrasındadır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Yani hiçbir şey bilmesek bile A, B, D ve E seçeneği hakkında hiçbir fikrimiz olmasa bile Wilson ilkelerinin Birinci Dünya Savaşı sonrasında olduğunu bildiğimiz için doğrudan C seçeneği yapabiliriz. Yine D'ye baktığımızda Fransa ile Almanya arasındaki Alsas-Lorraine bölgesi anlaşmazlığı da gösterilebilir. Zaten Birinci Dünya Savaşı'nın sebeplerinden, özel sebeplerinden biridir. Devletler arası silahlanma ve bloklaşmalarda genel nedenlerden biridir. Bu yüzden bu bilgi örnek gösterilebilir. Osmanlı Devleti'nin ittifak devletlerinin yanında savaşa girmesiyle gelişmelerden hangilerinin yaşandığı savunulabilir? Yeni cepheler açılmıştır. Evet, savaş daha geniş alanlara yayılmıştır Osmanlı Devleti'nin de savaşa katılmasıyla. Almanya'nın yükü hafiflemiştir. Evet, zaten Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesini, savaşa ittifak devletleriyle girmesini Almanya yükü hafiflesin diye de istiyordu. İtalya blok değiştirmiştir. Hayır, İtalya'nın blok değiştirme sebebi İtilaf devletlerinin Osmanlı topraklarını vereceği düşüncesi, verdiği vaatlerdir. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesiyle alakalı değildir. Dolayısıyla 1 ve 2 yani D seçeneği cevabımız.
Yukarıdaki haritaya bakılarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Haritada bir Dünya Savaşı'nın cepheleri verilmiş. Osmanlı Devleti Bir Dünya Savaşı'nda sınırları dışında da savaşmıştır. Evet, ulaşılabilir. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda Romanya cephesinde, Galiçya, Makedonya cephelerinde yardım amaçlı savaşmıştır. Çanakkale cephesinin kazanılması Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunu belirlemiştir. Böyle bir şeye ulaşamayız. Evet, Çanakkale cephesinde zafer kazanılmıştır. Fakat Osmanlı'nın kazandığı tek zaferdir. Tek cephe Çanakkale cephesidir. Ve bu da sonucu belirlememiştir. Osmanlı Devleti kazanmıştır. Fakat Birinci Dünya Savaşı İtilaf Devletleri'nin lehine sonuçlanmıştır. Osmanlı Devleti sadece karada savaş yapmıştır. Hayır, buna da bu haritaya bakarak ulaşamayız. Osmanlı Devleti Çanakkale'de, denizde de savaşmıştır. Dolayısıyla yalnız bir A seçeneği doğru cevabımız. Osmanlı Devleti Akdeniz'de İngiliz donanmasından kaçan Goben ve Breslau gemilerinin Birinci Dünya Savaşı sırasında aşağıdaki devletlerden hangisinden satın aldığını tüm dünyaya ilan etmiştir? Almanya zaten bu olay sonucu Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na katılmıştır. Cevabımız C seçeneği. Çanakkale Savaşı'nın Osmanlı Devleti tarafından kazanılmasının sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Bir Dünya Savaşı'nın süresi uzamıştır. Evet, gösterilebilir. Çünkü Osmanlı Devleti kazanmıştır ve bu da İtilaf Devletleri'nin savaşı kazanma sürecini uzatmıştır. ABD İtilaf Devletleri'nin yanında savaşa girmiştir. Böyle bir şey Çanakkale Savaşı'nın kazanılmasının sonucu değildir. Mustafa Kemal Paşa'nın tanınmasına ortam sağlamıştır. Evet, Mustafa Kemal Çanakkale cephesindeki başarıları sonucu tanınmıştır. Rusya'ya yardım gönderilmemesine neden olmuştur. Evet, bu da yine savaşın uzamasına ve daha fazla yere yayılmasına sebep olmuştur. İtilaf Devletleri Çanakkale cephesinde alternatif yeni cepheler açmak istemişlerdir. Evet, burada kaybettikleri için ve Rusya'ya yardım gönderilemediği için yeni cepheler açmak istemişlerdir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği.